Neden? Bak yapıyor. <laughs> Hani Aras? <laughs> Gel.
Tut elini. Hadi Allah nasıl biliyorsun sen cimcime şeyi.
Anne, baba. <laughs>
Görecek şimdi o.
Gördüm dedeciğim ya de. Şimdi ne yapacağım de. Bunsuz nasıl durabiliyorum de.
Hadi gel. <laughs> Gel oğlum.
Hadi yürü, yürü. Hayır buradan geçiyoruz, yürü.
Gel oğlum. <laughs>
Yürü, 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 yürü. Aferin sana.
Aferin oğlum. Hadi gel.
Hayır Aras.
<laughs> Aklın orası oraya.
Aklı da orada hala. Bugün son günümüz artık. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi babamızı uyandıracağız. Sonra da çıkacağız. Gidiyoruz. Ay düştü.
Çıpı çıpı yapmış babaanne.
Ay.
Oo, ne kadar güzelmiş Aras. Evet. Aa, bir de telefon annenle babaanne ilgilendiler. Babaanne uyuyamıyor artık.
Güneş gibi ışıldasın sağlıkla. Aa, ne oldu Aras? Bütün elbiseler bitti. <laughs> Ne oldu?
Hadi. Tamam otur ama otur güzel. Otur. Ay kalkma otur. <laughs>
Canlı yayına Dedim ne yaparsın? Bilmiyorum afiyet olsun.
Burası için bardak almadım ama.
Abi ben seninle uğraşmam ki sen benim için bittin yani.
Kalmamış.
Yarın ben şef olurum. Hadi. Aynen dönerin başına.
Ben dedenin telefonu. Kimin o telefon? Dedenin.
Buldu orada.
Hani Aras?
Ne buldun anne? Kimin telefonu? Biz geleli 15 dakika falan oluyor. Ama ancak şu an çekebiliyorum. Üstümü başımı hemen bir değiştirdim. Arabadan eşyaları indirdik ve Aras 10 dakika kala uyuyakaldı. Şu an o da burada uyuyor. Yol boyunca uyumadı. O yüzden inşallah bir yarım saat, bir saat uyusa çok çok iyi olacak. Hadi çal bakalım üfte.
Hadi sen. Üf de.
Hadi. Oo. Oo. Aferin sana.
Tuvalete mi? Ay maşallah.
Hadi öbürünü çal.
Üfte. Üf. Onu da üf. Onu yapınca ötüyor mu? Basma.
Yemedim teyze.
Üf de. Üf de. Aras üf de. Üf de.
Hadi çal onu da çal. Onu güzel çalıyorsun. Onu çal bence de.
<laughs> Alkış Aras'a.
Üf de anneciğim, üf de.
Oradan olmaz.
<laughs> Aferin sana. Koy.
Düğüt. Aa, sürüyormuş leblebi.
Düt düt. Düdüt. Düdüt. Kuru yemişçi geldi. Doldur içine. Koy içine anneciğim.
Maşallah.
Oo, kafan kadar Aras elma. Aras. Aa, ben de ben de. Aa. Bak bak. Seni ne yapıyorsun? Koy onu oraya. Şşt, şşt. Hayır, hayır. Seni. Şşt, Aras yapma. Aras neredesin? Seni göremiyorum. Merhaba. Bugün yolculuk nasıl geçti? Biraz ondan bahsedeyim dedim. Bir de şu an neler yapıyoruz birkaç saattir onu söyleyeceğim. İlk önce yolculuktan bahsedeyim. Giderken bir sıkıntı yaşamamıştık ama dönüşte maalesef Aras hiç durmadı. Bir saat ancak oturtabildik o otokoltuğunda ve sonra hep kucağımda gitmek istedi. Annemin kucağına da hiç geçmedi. Orada da durmadı. Sürekli ön tarafa geçmek istedi falan. O yüzden çok sıkıntı yaşadık. Yine de yolculuğumuzu bir şekilde tamamladık. İşte yolculuğun son 10-15 dakikasında uyuyakaldı. Ve 6'ya kadar uyudu. Sonrasında uyandı ve çorba içti biraz. Bizimle beraber biraz oynadı falan. Sonra bizim biraz işimiz vardı. Görümcem hemşire ve Finike'ye atandı. Onun eşyalarını birazcık toparladık. Yarın Allah nasip ederse yola çıkacaklar. Annem, babam, eşim ve görümcem hep beraber. Bizi de anneme bırakacaklar. Biz birkaç gün onlarla kalacağız. Bu sıra Aras için biraz sosyal bir zaman ama bizim için birazcık hüzünlü. Allah böyle ayrılık versin. İnşallah daha kötü ayrılıklar olmasın. İnşallah gittiği yerde de güzel bir şekilde hem mesleğini icra eder hem de güzel bir hayatı olur. Atanmayı bekleyen, sınavlara hazırlanan ve çabalayan herkese yardım etsin. <laughs> Aras'cığım maalesef konuşmamı böldü. Aras flüt çalmayı öğrendi. Ya tam olarak çalamasa da çok güzel üfleyebiliyor. Bugün birazcık deneme yaptık ve güzel bir şekilde çalabildi.
Flütle her yere vuruyor.
Vuruyor mu?
<laughs> Işıkları açıyor. Erişemiyor ya.
<laughs>
Flütle erişiyor. Şşt, kapat.
Çık bakalım. Çık. Aferin sana be. Çık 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 çık. Koş.
Buna bakıyor, getiriyor mu diyor. Bunu
Getiriyor babaanne onu, getiriyor, yürü. Hı? <laughs> Al onu da. Aferin Aras'a. Hadi kalk bakalım.